Layık bağlıyım abi.
Allah aşkına. Yoksa gelirdim yanına, yardımcı olurdum sana. Allah yardımcıları olsun diyeyim. Benim gibi bir hayırsever denk gelmezse yandılar yani, çıkamayabilirler.
Yolun durumu nasıl?
Abi yol çok kötü. Buz var. Yani yolda bayağı bir buz var. Eğer araçlarda zincir olmazsa tabii yolda kalmaları işten bile değil. Kalırlar yani, çok kötü yollar.
Ben yola ben çıktım, pişman oldum. Siz de çıkmayın.
Nasıl yolda kaldın, zincir takıyorsun?
Evet, zincir takıyoruz.
Nereden nereye gidiyordunuz?
Burada dağdaydım, kalkıma gidiyorum.
Ama gidemiyorsun.
Evet, şu an gidemiyorum.
Kar ne zaman başladı burada?
Kar dün akşam, akşam üzeri başladı.
Yolun durumu ne şu anda?
Yolun durumu şu an kapalı. Açıyorlar, hemen dakikada kapanıyor. on dakika, yirmi dakika içinde kapanıyor yol. Ee, eşim şeker hastası, astım hastası olduğu için buranın havası iyi geliyor. Haftada en az iki gün, üç gün geliyoruz buraya.
Peki Edremit'e gitmek isterseniz yol açık mı?
Şu an kapalıdır zannetmiyorum. Şu an kapalıdır. Grader gelip gidiyor ama şu an kapalıdır.
Yürüdüğün zaman ne yapar durdun?
Gövdesi oturdu arabanın ha orası. Er, erken dur şey yaptı.
Hadi bakalım ünlü oldun gene hadi. Telefon oldun. Bak bak.
Var var.
Yürü yürü devam et devam et tamam.
Balıkesir İtfaiye Daire Başkanlığı Edremit Grup Amirliği olarak e, dağda mahsur kalan karda çoban arkadaşı e, almaya geldik. E, lakin ön tarafımız çok iniş olduğu için bizim de çıkmamız e, problem yaratacak tekrar. Onlardan yaklaşık bir beş yüz altı yüz metre yukarıda bekliyoruz yürüyerek gelmelerini. Gerçi onlar için de bayağı bir zor. Yerde bir otuz santimlik bir kar var. Araçları e, karda battığı için yanımıza gelemiyorlar. Biz de araçlarını kurtarmaya gidemiyoruz şu anda. E, yaklaşık bir hafta sonra kar eridiğinde <laughs> kendi imkanlarıyla artık arabayı daha sonra çıkaracaklar herhalde. Aracı bırakıyoruz olduğu yerde.
Bir, bir şoför iki er olarak e, kurtarmaya geldik. Aracımızın zincirlerini taktık. Aynı zamanda Karayolları ve Edremit Belediyesi'nin de bilgisi dahilinde yukarıya çıktık. Tahminen bir saat sonra ulaşamadığımız takdirde onlar da bizi kurtarmaya gelecekler. Çünkü altlarında kepçe ve e, graderle kar küreyici araç var. <laughs> Onlarla da iltibat halindeyiz. Şu anda karda yürüyoruz. Sağlık durumları iyi arkadaşların.
Edremit Grup Amirliği her zaman hazır.
Burada baya bir kar var. İndik mi biz de çıkamayacağız yukarı. Bekleyelim bakalım.
Mağdurlar biz miyiz?
Ya hacı aşağı doğru tamam mı araba?
Edremit Grup Amirliği olarak, itfaiye olarak arkadaşları kurtardık.
Bir bakarız ya. Araba saplanmadı da.
Şu anda geri dönüş yapacağız. Çoban arkadaş burada. Ayakları kıpkırmızı.
Hadi.
Bir an önce Edremit'e yetiştirelim.